Derken Ceylan Dolores hep korkak söz istedi. Islak gözleriyle bir ona bir buna baktıktan sonra kısık bir sesle "Demek ki geriye tek bir yol kalıyor," dedi. "Pılımızı pırtımızı toplayalım, Norbert Kalıngerdan'ın bizi bulamayacağı bir bölgeye yerleşelim." "Kaçmak mı?" diye kükredi Richard Köhne Ses ve Dolores'e öyle bir baktı ki zavallı ceylancık neredeyse düşüp bayılacaktı. "Aklınızdan bile geçirmeyin bunu." Sözünü henüz bitirmişti ki önce uzaktan başlayan sonra hızla yaklaşan acayip bir gürültü duyuldu. Hızlı hızlı burnundan soluyan, bir yandan homurdanıp öte yandan hırıldayan, tepine tepine koşarken her şeyin un ufak edip geçen, önüne geleni ezen, ağaçları çatır çutur kırarak çıka gelen gergedan depremi andıran bir gürültüyle topluluğun üzerine yürüdü. Norbert Kalın Gerdan'ın sesi her tarafta çınladı. "Sizi gidi namussuzlar sizi! Şimdi kıstırdım sizi, ne yani beni aptal yerine mi koydunuz? Arkamdan ne dolaplar çevirdiğinizi bilmiyorum mu sandınız? Bana karşı meydan okumak ne demekmiş göstereceğim şimdi size. Hepinizi silip süpüreceğim, anladınız mı?" Çok şükür ki Norbert bu söylediklerini yerine getiremedi çünkü vadiye yaklaştığında ortalıkta tek bir hayvan kalmamıştı. Arslanla fil bile toz olmuşlardı. Gergedan kızgınlığını karşısına çıkan palmiye ağacının gövdesini kibrit çöpüne kadar ufak parçalar haline getirerek çıkardı. Ay ışığı altında ağır ağır sallana sallana evine dönerken canı çok sıkkındı. Durmadan etrafına bakınıyor ve hele bir kez daha karşıma çıkın, gösteririm size, artık sabrım tükendi, elime kimi geçirirsem canını yakacağım. Kulaklarınızı iyice açın korkaklar, beni duydunuz mu diye bağırıyordu. İşittikleri bu sözler tüm hayvanları derinden etkilemişti. Artık herkes gergedanın bu tehditlerini gerçekleştireceğinden şüphe etmiyordu. Onun hakkında söylenecek çok şey vardı belki. Kesin olan şuydu ki Norbert verdiği bir sözü mutlaka yerine getirirdi. Hayvanlardan çoğu, özellikle kafa tutmayanlar ya da uysal tabiatlı olanlar Ceylan Dolores'e hak verdiler. Ve daha o gece pıllarını pırtılarını toplayıp kendilerini Norbert Kalıngerdan'dan koruyacak bir bölge aramaya çıktılar. Bu göç çabuk duyuldu ve başka hayvanlar da buna katıldı. Geride kalanlarsa bu kez daha çok korkmaya başladı. Sonunda Richard Köhne Ses de bu kudurmuş gergedanla tek başına çarpışamayacağını anlayınca bir gece eşini ve üç çocuğunu yanına alarak yola koyuldu. Artık ortalıkta tek bir hayvan kalmamıştı Norbert Kalıngerdan'ın dışında, ama birisi daha vardı.